Kedi köpek sahipliği veya evcil hayvan sahipliği tüm dünyada e, çok büyük bir sektör. E, şöyle örnek vereyim. Mesela dünyada en fazla hayvan sahipliği nerededir diye baksanız, hane halkına oranladığınız zaman Arjantin'de, Meksika'da hane halklarının yüzde yetmiş ila yüzde seksenin bir tane evcil hayvanı var.
Hı hı.
Amerika'da, Rusya'da yüzde yetmişlerde, işte Türkiye'de yüzde yirmilerde. Dolayısıyla insanlar için evcil hayvan beslemek çok önemli bir şey. Piyasanın büyüklüğüne baktığınız zaman dünyada evcil hayvan sektörü, maması, işte tasması, bakımı, her şeye baktığınız zaman yaklaşık iki yüz milyar dolarlık bir pazar. Ve önümüzdeki on yıl içerisinde iki yüz milyar dolarlık pazarın üç yüz yirmi beş milyar dolar olacağı öngörülüyor. Düşünün, iki yüz, yuvarlıyorum rakamları, iki yüz milyar dolarlık bir pazar on yıl içerisinde üç yüz yirmi beş milyar dolara çıkacak.
Evet.
Türkiye'ye baktığınızda pazarın yaklaşık yüz elli iki yüz milyon dolar olduğu öngörülüyor bugün. Bu pazarın da sadece mama pazarı bu arada topladığınızda üç yüz ila dört yüz milyon dolar Türkiye'deki bugün için bir pazardan bahsedebiliriz. Bunun da yüzde elli artacağını varsayarsanız beş yüz altı yüz milyon dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de evcil hayvan olarak dört milyon kedi, bir milyon köpek var. beş milyon kedi ve köpek var. Sokaklarda da yaklaşık yirmi milyon sokak hayvanı olduğu tahmin ediliyor. Dolayısıyla dev bir piyasa bu.
Dev bir piyasa.
Dev bir piyasa. Öyle olduğu için de bakın bunun sigorta bacağına baktığınızda da pet sigortası denilen, yani hayvan sigortaları ki bu kedi köpektir ağırlıklı olarak altı milyar dolarlık bir pazar. Önümüzdeki on yılda da bunun ikiye katlanacağı, yaklaşık on iki milyar dolarlık bir pazar olacağı öngörülüyor. Ve işin ekonomisine baktığınızda biz bu ürünleri çıkarırken son iki üç yıldır çok detaylı araştırmalar, kamuoyu yoklamaları da yaptırıyoruz bu konularda. Şöyle söyleyeyim size. Türkiye'de evcil hayvan, hane halkının yüzde yirmisinde evcil hayvan var.
Hı.
Kabaca bunun yüzde onu kedi köpek. Geriye kalan yüzde onu da kuş, balık ve işte kaplumbağa ve benzeri. Kuş sahipliği bu arada tüm kuşları toplarsanız en büyüğü.
Diğer hayvan.
Hayvan sahipliğinin yüzde kırkı kuş sahipliği. Dolayısıyla hane halkın, her beş hane halkından birinin evinde bir evcil kedi, köpek, kuş, kaplumbağa bir şey var yani. Ve harcamalara bakıyorsunuz. Bakın yine bizim detaylı yaptırdığımız araştırmalardan söyleyeyim size. Kedi köpeği olanların yüzde yetmişi Yılda sadece veteriner, mama ve benzeri, yani temel ihtiyaçlar için yaklaşık bin beş yüz T L harcıyor. Bir yüzde yirmi beşlik bölüm bin beş yüzden üç bin beş yüz arası harcıyor. Yani üç bin beş yüz liraya kadar. Bir yüzde beş onluk bölümde üç ila altı bin lira yılda evcil hayvanına para harcıyor. Birebir insan sağlık sigortası neyse bugün, hani normal e, sağlık sigortamız neyse, birebir aynısının evcil hayvanlar için olanı.
Hı hı.
Şöyle ki, e, şimdi buraya baktığınızda hastalıkların esasında önemli bölümü e, birbirine benziyor. Bizim bir premium paketimiz var. Burada acil durum ve hastalıklar için e, bir kere yatarak tedavi var.
Hı hı. Hı.
Ayakta tedavi var. Ayakta tedavi ne demek? Hani nasıl doktora muayeneye gidiyorsunuz?
Evet, evet.
Evcil hayvanınızı alıp veterinere muayeneye götürdünüz.
Evet.
Üçüncü şahıs sorumluluk var. Yani üçüncü şahıslara verebilecekleri zararları kapsayan. Yatarak tedavi daha ciddi hastalıklar için ki işte zehirlenme, alerjik şok, yüksekten düşme, bir günden uzun kusma, ishal, deri hastalıkları, idrar yolu enfeksiyonu, mide dönmesi, ülser, gastrit, kanser, orta dış kulak iltihabı, başına gelebilecek e, evcil hayvanınızın her şeyi kapsıyor. Zaten kedi köpeğinizi beş altı kez götürüyorsunuz veya ters bir şey olduğu durumda kendini çok rahat çıkarabilecek bir ürün ama daha da önemlisi biz şöyle düşünüyoruz.
Evet.
Bu ürünün tabii ki bir ticari mantığı var ama ondan da önemlisi evcil hayvan bakımı için, yani Türkiye'deki beş milyon evcil hayvan sahibi için çok büyük bir kolaylık olacağını ve bu ürünün başka ürünlerin de önünü açacağını düşünüyoruz.